Hepinize yeniden merhaba. Atma Namaste. Şifalanma sürecinde üzerinde en çok çalıştığımız konulardan biri anne babamızla olan ilişkimiz. Çünkü gebelik sürecinden olgunluk çağımıza kadar birçok bilinçaltı kodunu ve davranışı onlardan kopyalıyoruz. Bu yüzden negatif inançlarımızı tespit ederken genellikle bunun kaynağında anne babalar veya atalar çıkıyor. Farkında olmadan ya da iyi niyetle davrandıklarını zannederek enerji alanımıza, bedenimize, psikolojimize büyük zararlar verebiliyorlar. Bu sebeple de ileriki dönemimizde anne babamıza işte niye bunları bana yüklediniz, bir de bu travmalarla uğraşıyorum diye öfke duyabiliyoruz ve onları suçlayabiliyoruz. Bu yaşadıklarımızı, bize yapılanları kabul etmek elbette ki kolay değil. Öyle bir iki tane affetme çalışması yaparak da inanın bu iş çözülmüyor. Ruhumuzun ilerleyebilmesi için tabii ki anne baba dahil herkesi affetmemiz gerekiyor. Fakat bunu zorla kendimize kabul ettirmeye çalışmak sadece sorunun üstünü kapatır. Bunun yerine anne babayla deneyimlediklerimizin bize ne şekilde hizmet ettiğini anlayabilirsek işimiz kolaylaşır. Öyleyse anne babamızı affetme noktasına farklı bir açıdan bakalım ve ezbere gitmek yerine bu süreci nasıl kolaylaştırabiliriz bunu inceleyelim. Öncelikle anne babamızı affetmemizi zorlaştıran etmenlerden bir tanesi onlara kendi yarattığımız imgeleri yüklüyor olmamız. Şimdi bununla ne demek istiyorum? Bebekliğimizden beri onlarla iç içe yaşadığımız için onlara dışarıdan bir gözle bakamıyoruz. Bizim algımızda bir anne ve bir baba figürü var ve bu imgelerin belli davranış kalıpları var. İşte anne sevecen olmalıdır, besleyici olmalıdır veya baba koruyucu olmalıdır, maddi güvenliği sağlar gibi gibi. Dolayısıyla da anne babamızın davranışları bizim algımızdaki bu imgelere, beklentilere uymadığı zaman içsel olarak çatışma yaşıyoruz. Bu da bizde öfke ve hayal kırıklığı yaratıyor. Oysa ailemizin dışındaki bir insan için anne ve babamız sadece birer birey. Yani onların kendine has özellikleri var. İşte bu noktada öncelikle içimizdeki gözlemciyi önce bir ailenin dışına koyalım. Dışarıdan baktığımızda ne görüyoruz? Anne babamızın kendi yollarında ilerlemeye çalışan birer ruh varlığı olduğunu görüyoruz. Onlar da çeşitli zaafları, travmaları olan bireyler aslında. Bu yüzden de mükemmel olmaları veya anne babalık görevlerini en iyi şekilde yerine getirmeleri mümkün değil. Yani bizimkisi ütopik bir beklenti. Bununla birlikte de bu dünyada bedenlenmeden önce anne ve babamızı biz seçiyoruz. Onlar bizim ruhsal planlarımızı yerine getirebilmemiz için bize en uygun olan bireyler. Dolayısıyla öfkelendiğimiz kişiler aslında onlar değil. Onları seçmiş olduğumuz için aslında biz kendimize öfkeliyiz. Yani ilk akılda tutmamız gereken şey her birimizin birer ruh varlığı olduğu ve buraya farklı farklı amaçlarla geldiği.
Anne ve babamızı affetme noktasında anlamamız gereken bir diğer unsur, bunun bize ne şekilde hizmet ettiği. Dediğim gibi anne babamıza objektif şekilde bakamadığımız için bize yaşattıkları zorluklara, hayatımızda oluşturdukları blokajlara odaklanıyoruz. Oysa ki analiz ettiğimizde bu zorlukların bizim hangi ihtiyaçlarımızı karşılamış olduğunu fark edebiliriz. Örneğin bu dünyaya gelirken köklenme eksikliğimiz varsa maddi dünyadan, sorumluluktan kaçma eğiliminde oluruz. Disipline giremeyiz, dağınık oluruz. Bu noktada kendimize kontrolcü bir anne veya baba seçebiliriz. Böylece de biz köklenmeyi öğrenene kadar onlar bizi disiplin altında tutarlar. Veya başka bir örnek, değersizlik, suçluluk fazla ise, özgüvenimiz düşükse, yeteneklerimize güvenmeyi öğrenmemiz gerekiyorsa, eleştirici, ayrıntıcı bir ebeveyn de seçebiliriz. Biz kendimize güvenene kadar, kendi değerimizi ortaya koyana kadar onlar bize bunu sürekli hatırlatırlar. Ya da mesela hiç kötülük nedir bilmeyen, çok saf, iyi niyetli, herkesi kendi gibi zanneden bir ruh, güvensizlik, çatışma, aldatılma gibi durumların olduğu bir aileye gelebilir. Çünkü dünyada kötü niyetli insanlar da var ve bu ruhun onlardan kendini korumayı öğrenmesi gerekiyor. İşte tüm bu dersleri aileden alamazsa ne olur? Büyüdüğü zaman hayatın içinde çok daha zor durumlarla karşılaşır. Bu yüzden de bu zorlukları işte çocuk yaşlarda ailenin içinde öğrenmek çok daha iyi. İşte her birimiz ruhumuzun eksik olduğu noktalar her neyse bunlara uygun olan deneyimleri yaşayabileceğimiz ailelere geliyoruz. E bunun dışında bir de karmik sebepler var tabii ki. Çeşitli aile üyelerimizle önceki hayatlardan devam eden borçlarımız da olabiliyor. Zaten çoğunlukla bu üyeler birlikte derslerini alabilmek için çoğunlukla bir arada enkarne olmayı tercih ediyorlar. Bütün bu noktalara geniş bir perspektiften bakabiliyorsak anne ve babamızın bize hangi açılardan fayda sağladığını, hangi zayıf yanlarımızı veya aşırılıklarımızı düzelttiğini görmeye başlarız. Onları affedeceğim diye kendimizi zorlamak yerine, ezbere çalışmalar yapmaya çalışmak yerine önce durumu analiz edelim, anlayalım. Yaşadıklarımızın altındaki sebep-sonuç ilişkisini idrak edebilirsek zaten affetme çalışması yapmaya gerek bile kalmayabilir. Bir de anne babayla bağ kesilir mi diye soranlarınız olabilir. İnsanlarla aramızda tek bir cins bağ yok arkadaşlar. Her çakrada farklı tip bağlar olabiliyor. Örneğin kalp çakramızda sevgi bağı oluyor, solar plexus'ta negatif duyguların oluşturduğu bağlar olabiliyor gibi. Biz zaten her zaman sadece bize zarar veren negatif bağları kesiyoruz. Yani bu anne babaya özgü bir şey değil zaten. Herkesle aramızda sevgi bağı veya negatif bağlar olabilir. Bunları ölçümleyerek kesebiliyoruz. Eğer anne ve babanız size çok zarar veriyorsa, ilerlemenizi veya şifalanmanızı engelliyorlarsa, uzak durmak, ayrı yaşamak tabii ki daha sağlıklı olabilir. İlişkinizi şifalandırmak için seans da alabilirsiniz ya da ikiz kalpler gibi sevgi meditasyonları yaparak onlara kutsama gönderebilirsiniz. Ayrıca kanalımdaki affetme çalışmasını da yine uygulayabilirsiniz. Peki sizlerin anne babayla yaşadığınız zorluklardan öğrendiğiniz, kendinize faydalı olduğunu gördüğünüz neler oldu? Lütfen bizimle yorumlarda paylaşın. Benden seans almak isterseniz de Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Hayatınıza sevgi kolaylıkla aksın. Görüşmek dileğiyle, Atma Namaste.